Değerli takipçilerim merhabalar. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. İlker Semiz ben, Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası ve İSE Vize Danışmanlık olarak sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Zor, sıkı, yorucu bir hafta sonu geçirdik. Erzincan, Ankara arası git gel pek çok başvurumuz vardı. Hollanda, Fransa, Polonya. Bu aralar herkes Polonya'ya gidiyor. Anlamadım gitti. Yani Polonya'dan <laughs> insanlara iş davetleri geliyor. Firma bulmuşlar. Artık bilmiyorum, büyük bir talep var. Onlar işte randevularda güçlük çekiyorlardı. Yardımcı olduk. Biraz yoğun bir şekilde başvuru olduğu için biz de danışanlarımızla birlikte gittik. Dosya teslimi, evrak teslimlerinde yanlarında olduk. Teslim ettik. Bakalım hayırlısı, inşallah olumlu dönüşler olur. Bugünkü videomda bir Kanada vizesinden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili çok sorular geldi. 10 yıllık Kanada vizeleri aldık. İnsanlar merak ediyor. Nasıl yapıyorsunuz? Kanada vizesi nasıl alınıyor? Bunun sırrı ne? Herhangi bir sırrı yok. Yani onu söyleyeyim baştan. Aldığımız vizelerin hiçbirinin bir sırrı yok. Yani kriterlere uygun olduktan sonra alamayacağınız vize yok. Bunu her zaman söylüyorum. Şunu da belirtmek isterim. Kanada vizesi için aslında bir şöyle ilmek ilmek işledim diyebilirim. Yani sürekli ve özellikle iş insanlarımızı, biz kurumsal firmaların da vize işlemlerini yapıyoruz. İlmek ilmek işlemek nasıl? Şöyle söyleyeyim. Kanada'ya gidecek olan bir vizesini aldığımız iş insanımız var. Bu arada hani Kanada'ya uzun süreli aldığımız vizelerin sayısında güzel, gözle görülür bir artış da var ama nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir anda alınan şeyler değil. Bunun için bir emek var işin içerisinde. Nasıl diyeyim size? Yani en son aldığımız Kanada vizemizde nasıl ilmek ilmek işledik? Önce bir Schengen bölgesine giriş yaptık. Zaten Schengen bölgesine girişle ilgili de herhangi bir sıkıntımız yoktu. Vize aldığımız kişiler iş insanıydı. Oradaki çeşitli fuarlara veya etkinliklere katılıyorlardı. Önce bir Fransa vizesi aldım. En son bu Kanada vizesiyle ilgili paylaşım yaptığımda takipçilerimizden gelen sorular üzerine bu videoyu çekiyorum. Fransa'ya gönderdik. İşte daha sonrasında bir Hollanda ziyaretimiz oldu. Daha sonrasında bir İngiltere girişimiz oldu. İngiltere'den sonra yani basamak basamak biliyor musunuz? Bunları zaten bir Schengen bölgesine giriş çıkış yapmış insana biraz daha şartlar daha da ılımlaşıyor. Yani şu anda inanın işte Küba turumuz oluyor, Meksika turumuz oluyor. Meksika'ya şu anda adam gönderemiyoruz. Yani turumuz olsa inanın en azından diyor ki Meksika turlarımız oluyor. Mesela Meksika turlarında diyor ki en azından bir kere Schengen bölgesine giriş çıkış yapmış insanları almaya çalışın. Yani 0 kilometre Türkiye'den hiç çıkmamış kişileri direkt maalesef Vize almakta bile güçlük çekiyoruz. Biliyorsunuz Meksika e-vize uyguluyor. E-vizesini alıp gidip Cancun'da, Meksika'da havalimanında kalıp geri gönderilen pek çok insanlar oldu maalesef. Bunun da nedeni zirve yapmış durumda. Yani Meksika'ya geçip Meksika'dan yasal olmayan yollarla Kanada veya Amerika'ya geçiş yapan insanların sayısına, Türklerin sayısında bir patlama olduğu için normal ve tur için göndereceğimiz insanlarda da maalesef sıkıntı yaşıyoruz. Hatta bize tur operatörlerimizden, rehberlerimizden, organizatörlerimizden gelen uyarılar bu şekilde. Eğer Meksika'ya turist göndereceksiniz, sonuçta biz A sınıfı acentayız. Turist gönderecekseniz en azından o kişinin bir veya iki defa Schengen bölgesine giriş çıkış yapmış olmasına dikkat edin diyor. Şimdi Kanada vizesiyle ilgili de bakın işte Schengen bölgesine girdik çıktık. İngiltere'ye girdik çıktık. Ondan sonra Kanada'ya 10 yıllık bir vize aldık. Direkt esnaftır, ticaretle uğraşıyordur, iş insanıdır. Başvurabiliriz. Biraz zorlanırız ama böyle elimizde geçmişe yönelik giriş çıkışlarımızda herhangi bir sıkıntı olmadığı zaman daha rahat vize alabiliyoruz. Yani İngiltere'si olsun, Kanada'sı olsun. Bunlar da geçmiş çok önemli. Ya sıfırdan da başvuru yaptığınızda aldığımız vizeler oluyor ama en rahat dediğim gibi işte Schengen'i, İngiltere'yi gerçekleştirdiğimiz zaman sorunsuz bir şekilde 10 yıllık Kanada vizelerini rahat bir şekilde alabiliyoruz. Bununla ilgili aslında bazen gelen talepler doğrultusunda uzun süreli vize almak isteyen misafirlerimiz oluyor. Onun da geçmişi çok önemli. Schengen bölgesinde uzun süreli vize almak isteyenler var. Yani uzun süreli vize aslında biz vize danışmanları bu tarz vizeler aldığımızda topuğumuza sıkmış oluyoruz. Neden? İşte adamı alıyorsun 1 yıllık, 2 yıllık, 5 yıllık bir vize alıyorsun. Artık seninle işi kalmıyor. 90 gün uygulaması var. 90 gün orada kaldıktan sonra giriş çıkış yapıyor, geliyor. Ondan sonra bir daha gidiyor. Mesela bugün tek faydası bir amcamızın 2 yıllık bir vizesi vardı sanırım. Şimdi Ekim ayı için geldi. Benden bir bilet aldı. İşte bilet sattık. Vize işlemleri yapmadık. Zaten vizesi vardı. Ama yine geçmişi önemli. Bakın her uzun süreli vize isteyene vize verilmiyor. Geçmişine bakıyorlar. Bu adam zamanında girmiş, çıkmış, zamanında dönmüş. Hatta bazıları zamandan erken dönmüş. Bir de bu niye böyle sık sık gidiyor? İşte ailesi orada, çocuğu orada veya hani orada yürüttüğü bir iş var. Uzun süreli vize herkese verilmiyor. Yani bir geçmişiniz oluşması gerekiyor. Artı bir sebep, neden, sonuç oluşması gerekiyor. Ben genelde böyle ailesi, çocukları orada olan Veya işte çeşitli iş insanlarımız, sürekli giriş çıkış yapan insanlarımız da, özellikle de müzisyenlerimiz var mesela. Onlara uzun süreli vizeler alıyoruz ama belli bir süreden sonra alabiliyoruz. Hani nasıl dedim ya, Kanada'ya 10 yıllık vizeler alıyorum. Nasıl alıyorsun İlker diyorlar. Bilmiyorlar ki adamı dünya turu attırmışım, <laughs> haberleri yok. Sanıyorlar ki direkt hop haydi Kanada. Öyle bir olay yok. Schengen'e gönderdim, İngiltere'ye gönderdim. Ondan sonra Kanada'ya başvurdum. Ve çok sağlam bir davetle gönderdim falan filan. Yani uzun lafın kısası, giriş çıkışlarımız normal olduğu zaman, kriterlerimize uygun olduğumuz zaman, kurallar çerçevesinde giriş çıkışlarımızı yaptığımız zaman bütün kapılar bize de açılıyor. Bu aralar Türk pasaportlarıyla ilgili bazı sıkıntılar yaşanılıyor. Bunlarda inanın bizimkilerin de payı var. Yani bu hani bizim işte Türklere karşı bir antipati var eyvallah ama yani bizimkiler de abi yani yapmadık şeyler bırakmıyorlar. Yani bir ara bununla ilgili bir video çekeceğim. Erzincan'dan çok kıymetli bir kardeşimiz böyle yasal olmayan yollarla İngiltere'ye gitmiş. Ya hikayesini anlattı bana, ağlamam geldi gerçekten. Dağlardan, bayırlardan, o derelerin üzerine konulan ağaçların üzerinden geçmeler, gruplar halinde gitmişler, suya düşen mi dersin, efendime söyleyeyim bir tırın deposunda gitmeler, neler neler ya, insanlar neler yaşıyor. Bazen düşünüyorum ya, belli bir takıntı haline gelince insan her yolu deniyor. Ama ben her zaman dediğim gibi yasal yollarla eğer gidecekseniz, çalışacaksanız, okuyacaksanız, ziyarette bulunacaksanız yasal yolları her zaman tavsiye ediyorum. Biz de Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası olarak resmi bir acentayız. Kültür ve Turizm Bakanlığı A sınıfı seyahat acentası işletme belgesine sahibiz. Ayrıca TÜRSAB üyesiyiz. Bu bilgileri de tekrar paylaştıktan sonra uçak bileti, otel, tatil, tur konularında da siz değerli halkımıza hizmet vermenin keyfini ve onurunu yaşıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.